Number One T V'de arkadaşlar, şimdi tabii ki Volkan Koşar'la devam ediyoruz programımıza ve bir küçük alet daha eklendi. Küçük orkestramıza, harmonika. Volkan, şimdi ne var sırada?
Şimdi sahne performansında da çok sık söylediğimiz Bulutsuzluk Özlemi'nin bir şarkısı var.
Hı hı.
Sözlerimi geri alamam. Onu çalmak isteriz.
Oo.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutu yaşatan insanı aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyumu, belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz. Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutu yaşatan volkanı aldım elime gitarı. Yine aşınca çayın suyu boyumu, belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz.
Volkan Koşar huzurunuzda hanımlar beyler. İşte karşınızda Volkan Koşar ve çok enteresan o harmonikaya.
Evet.
Üzerine baktım Made in Germany yazıyordu.
E, şey Hohner marka mızıka kullanıyoruz.
Hmm, çok anladım.
O, o Alman, evet.
Vay be. Sevgiler o mızıkayı yapanlar.
<laughs>
Ne güzel kopmuş gönlünüzden. Gönül dostları falan diyorum, programı direkt böyle bir imajdan çıkarıp başka bir imaja doğru sevk eden sunucu formundan çıkıp Volkan Koşar'la sohbetimize devam edeceğimizi söyleyerek sizlerin gönderdiğiniz bir video tabii ki sıradaki ya.
Değil mi?
Ee, bu sizden de başka bir şey beklenmez zaten. <clears throat> İnanılmaz geliyor, çok pardon. İnanılmaz geliyor. Biz de inanılmaz şekilde yayınlıyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyelim.